Merhaba arkadaşlar, bir Hollanda'ya gidiyoruz.
Hollanda sabahından günaydınlar arkadaşlar. Şu anda Zaanse Schans bölgesine geldik. İsmi gerçekten zor söylemesi ama sonunda öğrendim sanki. Evet, burası Hollanda'nın, daha doğrusu Amsterdam'a en yakın değirmenler bölgesi arkadaşlar. Hemen arkamda gördüğünüz şu anda aktif olan değirmenler. Buraya hem otobüs hem trenle gelebilirsiniz. Trenler yaklaşık bir on yedi on sekiz dakikada geliyor. üç, üç euro karşına gelebiliyorsunuz ama tek kötü yanı yirmi dakika yakın bir mesafe yürümeniz gerekiyor buraya geldikten sonra. Otobüsler daha rahat. üç yüz doksan bir numaralı otobüsler buraya geliyorlar. beş euro civarında bir ücret ödüyorsunuz. Ee, çok daha rahat geliyorsunuz. Hemen Amsterdam merkez istasyonundan buraya ulaşım çok mümkün. Yaklaşık da böyle bir trenle on yedi on sekiz dakika demiştim zaten e, sürüyor. Otobüste de bir yarım saate yakın sürüyor ama e, çok dediğim gibi yakın olduğu için de rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Burada birçok değirmen var. Bugün onları size göstereceğim. He, her birinin görevi farklı. Yani yüzyıllardır farklı amaçlarla kullanılıyorlar. E, benimle kalmaya devam edin. Bugün bu sefer tek başımayım. Arada Mira bana katılacak. E, Veysel'cim bu sefer beni terk etti ama e, ben de size elimden geldiğince güzel video hazırlamaya çalışacağım. Benimle kalmaya devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bak, çam ağacı gidelim.
Çam ağacı. Peki Mira şunlar ne? Bak arkadakiler ne? O kocaman şeyler ne? Anlatır mısın? Dur gitme, gitme. Hadi anlat bakayım. Değirmenler mi var orada?
Değirmenler var.
Nasıl değirmenler bunlar?
Şey, takla deneyer.
Şimdi bu küçük kasaba ile ilgili size birkaç bilgi vereyim arkadaşlar. Burası e, yani bin dokuz yüz altmış bir yetmiş dört yılları arasında inşa edilmiş bir yer. Yani çok eski bir yer değil. Tamamen bölgedeki eski bütün evler bu bölgeye getirilmiş. Şu gördüğünüz alana getirilmiş. Ve burada bir turizm cazibe bölgesi, bölgesi merkezi yaratılmış daha doğrusu. Ee, yani o kadar şirin bir yer ki şu anda bulunduğumuz yer. Evlerin aslında baktığınız zaman tek olayı yerel mimarinin kullanılması, Çok güzel bir şekilde boyanması ve e, hani o kendi aslında sadık kalınan yapının da korunması. E, yani gördüğünüz gibi şu anda birçok kulübe var. Arkada on üç tane değirmen var. Bunlar tabii zamanla e, daha fazlaydı. Zamanla da çok daha fazlaydı ama şu anda on üç tane kalmış arkadaşlar. Bunların kimisi boya fabrikası olarak, kimisi yağ fabrikası olarak, kimisi başka amaçlarla kullanılıyor. Kahve değirmenleri varmış. Yani e, şu anda yaklaşık birkaç saatte gezeceğiniz bir bölgeyi e, aslında burası. Biz de yavaş yavaş yürüyoruz. Bakın önden de Miracık gidiyor. Ee, biraz sabah erken saatler olduğu için her yer açık olmayabilir. Ee, biz Rotterdam'a geçeceğimiz için biraz erken geldik ama gel- gördüğünüz gibi gerçekten şahane bir bölge. Arkamda gördüğünüz ayakkabılar Hollanda'nın en ünlü yöresel ürünü arkadaşlar. Bunların adı Clog. Bu şirin ayakkabıların özelliği çok renkli olması ve harika bir görünüşünün olması. E, Zaanse Schans bölgesi de bu ayakkabıların üretildiği bölgelerden bir tanesi. İki yıl olmuş yani iki bin on dokuz ama halen daha doğrusu iki bin yirmi olacak neredeyse ama halen bu ayakkabılar e, yerel halk tarafından kullanılıyor. Şimdi diyeceksiniz ne alaka ama şöyle anlatayım. Bu ayakkabıların iki özelliği var arkadaşlar. Birincisi tarlada çalışırken kesinlikle ve kesinlikle bu ayakkabılar su ya da çamuru e, derinize temas ettirmiyor ve en önemlisi ahırda çalıştıkları zaman işte o büyük hayvanların ya da küçük hayvanların ayaklarına basmalarını engelliyor sertliği sayesinde. O yüzden köylülerde halen kullanmaya tercih ediyor ama şu anda Hollanda'ya gelen herkes bu ürünü kapış kapış alıyorlar. Çeşitli boyutlarda e, satışları mevcut. Yani beş eurodan iki eurodan yirmi, yüz, iki yüz eurolara kadar bulabiliyorsunuz ama şu arkamda gördüğünüzde yanınızda götürebiliyorsanız alın götürün. Mira ne yapıyorsun burada? Uyuyor musun? Evet, Mira'nın manzaraya olan düşkünlüğü. Evet, burası Clog ayakkabılarının müzesi arkadaşlar. İçeride gördüğünüz gibi çeşit çeşit bütün Clog ayakkabılarının görebilirsiniz. Çeşitlerini görebiliyorsunuz burada. Bakın bu kısımda ayakkabıların üreten aletleri gösteriyor. Şu anda bakın hemen göstereyim. Ziyaretçilere canlı yayınla gösteriyorlar nasıl ürettiklerini.
Ee, bu kulübelerden bir tanesinin içine girdik. İşte şu anda gördüğünüz gibi içeride bir peynir nasıl yapıldığı anlatılıyor. Dilerseniz de oraya geldikten sonra burada satış yerine uğrayabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar tadabiliyorsunuz. Bakın herhangi bir sınır yok. Fiyatları da altlarında yazıyor. Mesela şu küçük gördüğünüz kırmızı Gouda peyniri dokuz euro. Hemen yanında işte soslara batırabiliyorsunuz. Hangi soslara tüketilmesi gerektiğini öğreniyorsunuz. Hınca hınç insan dolu arkadaşlar. İnanılmaz bir satın alım yapılıyor. Yani her yeri bir turizme kazandırmışlar bir şekilde arkadaşlar. Her ürünü, her yapıyı. İşte gerçekten bu şekilde oluyor yani. <laughs> Mira, ne var orada arkada? Aha, arkamızda ne var? Koyunlar mı var? Ha? Tavuklar var. Başka ne var? Başka ne var orada? Koyunlar da var. Evet. Arkadaşlar burası öyle bir yer ki yani bir köyün içindesiniz aslında. E, peynir üretimini görüyorsunuz, ayakkabı üretimini görüyorsunuz. Aynı anda işte o, o hayvanlar sokaklarda, daha doğrusu bahçelerde geziniyor. Evet, ördekler de geziyor. O yüzden hani çocuklarınız için burası gerçekten harika bir yer, bir şeyleri öğrenmesi açısından. Şimdi diğer yerlere doğru yolumuza devam ediyoruz. Evet, şimdi gördüğünüz bu yeşil görkemli değirmen bir kereste fabrikası arkadaşlar. Aslında bu, bu gördüğünüz her bir değirmen, bakın karşıda da diğerleri var. E, farklı amaçlar için kullanılıyor. Kimisi boya, kimisi yağ fabrikası olarak kullanılıyor. E, daha önce burada yüzlerce değirmen varmış ama şu anda günümüzde on üç tanesi ayakta. Bunların hepsini de zaten e, Zaanse Schans bölgesinde görebiliyorsunuz. Bakın yine söyleyemedim. <laughs> Gerçekten çok güzel bir ambiyansı var. Her bir değirmenin giriş ücreti ayrı arkadaşlar. Kimisi üç euro, kimisi beş euro. Bazıları da ücretsiz. Ama asıl görüntü tabii dışarıdan.
Evet, burası da De Kat değirmeni arkadaşlar. İsmi kedi anlamına geliyor. Niye böyle bir şey demişler bilmiyorum. Ee, burada da boya üretiliyormuş zamanında. İçeride küçük de bir e, çikolata üretim yeri de var. Hemen e, zaten yeşil kereste fabrikasıyla birlikte, ya daha doğrusu değirmeniyle birlikte De Kat buradaki en meşhur değirmenlerden bir tanesi. Şu anda taze anne Elif aramızda.
Merhaba.
Elif benim kadim dostlarımdan biri. Ee, biz bu geziye iki aile beraber geldik. Elif de dokuz aylık mı?
Dokuz buçuk ay.
dokuz buçuk aylık bebeğiyle geldi. Şu arkadaki değil, arkadaki bizim e, Mira mı?
Arkadaki Mira kuş.
Mira kuş. <laughs> Şu anda kendine bir tane şey buldu.
<chuckles> Eşek.
<laughs> Eşek buldu.
<chuckles>
Evet Elif, dokuz aylık bir anne, yani dokuz buçuk aylık bir çocuğu olan bir anne olarak bu soğuk coğrafyaya çocuğu getirdin.
Evet.
Bununla ilgili bir şey söylemek ister misin?
Evet. Bununla ilgili yani, eee, aslında çocuk daha çok sıcaktan hasta olur. Onu bildiğim için o kadar beni tedirgin etmedi. Şu anda sadece çocuğu, hani, ısı ısı farkı çocuğu terletiyor. İçeri girip terleyip dışarı çıkarsa bu çocuğu hasta ediyor. Eee, ona dikkat ettim. Yani, emm, onu yapmamaya çalışıyorum. Eee, gelirken termal içlikler aldım.
Onları ben sana ara ara her yerde soracağım.
Tamam, tamam.
E, çünkü farklı yerlerde senden de bir çocukla gezi diye video çıkaracağız.
Tamam. Hı hı, hı hı.
Şu an neredeyiz Elif?
Eee, şu anda Zaanse Schans'dayız.
Zaanse Schans Değirmenler bölgesindeyiz.
Değirmenler bölgesindeyiz.
Önde de işte e, bebek ilerliyor.
Aynen. Hı hı.
Kendisi çok gündem olmak istemiyor şu aralar.
<chuckles> Uyuyor şu anda ama yani genel itibariyle şey söyleyebilirim.
<laughs> Uyuyor şu aralar.
Soğukta çocukla beraber gezmek yeterince hazırlıklı gelirseniz, eee, kesinlikle korkutucu bir şey değil yani.
O zaman bir sonraki soruda görüşmek üzere Elif.
Evet. Tamam, görüşürüz.
Çikolata laboratuvarına geldik arkadaşlar. Hemen şu arkamda gördüğünüz yer. Ee, az önceki kereste fabrikasının gösterdiğim yani şu e, değirmenin hemen yan tarafındayız şu anda. Burada arkadaşlar kendi sıcak çikolatanızı yapabiliyorsunuz. İstediğiniz çikolataları da alabiliyorsunuz. Hollanda'nın o güzel enfes çikolatalarını bir buçuk üç euro beş euro civarında paketler halinde satılıyor, alabiliyorsunuz. Şimdi içeriği göstereceğim. Sıcak çikolata içmem lazım çünkü burası çok soğuk.
Otelimize geldik.
Hangi, hangi otel burası?
O Ev otel.
Ev Otel, Ibis Otel değil mi burası?
Üç yüz otel, ev otel, üç yüz otel.
Evet, Mira burayı sevdi. Burası çok mütevazi bir otel. Zaandam'daki Ibis Otel'deyiz arkadaşlar. E, geceliği kırk beş euro civarında. bir buçuk euro yakında bir şehir vergisi ödüyorsunuz.
Çok cik cik yapmışlar.
Evet.
Cik cik arkadaş.
Cik cik yapmışlar. Arkadaşlar da var burada. İnşallah güzel bir gece geçiririz. Ee, ha bu arada bu otelin
Aa, arkadaşım yok benim.
arkadaşlara bakarız birazdan. Ee, birazdan da hani daha doğrusu bu otelde tutmamızın sebebi civardaki Volendam, Edam gibi yerlere yakın olması.
Sonra arkadaşım bakın. Bakın.
Oradan buraya direkt geldik. Görüşürüz.
Beni takip edin.
Tamam o zaman. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir daha bas.